Merhabalar sevgili dostlar. Gülcan Başkan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pırasalı mısır ekmeği veya tuzlu kek de diyebiliriz. Pırasalı ekmek de diyebiliriz. Biz Karadenizler genelde pırasalı ekmek diyoruz buna. Ondan yapacağız. Ee, ben malzemelerimi hazırladım. Şimdi size malzeme listesini vereyim. üç su bardağı mısır unu koydum. Yarım su bardağı beyaz unumuz var. bir su bardağı sütümüz, bir su bardağı ayçiçek yağımız, bir su bardağı sıcak suyumuz, bir adet yumurtamız, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı toz şekerimiz, tuzumuz, karabiberimiz var ve iki adet pırasa, bir adet havucu güzelce kavurdum. Öldürme tabiri dediğimiz yöntemle yaptım. Fırın kabımı yağladım. Fırın kabımda yirmiye yirmi dokuz ölçüleri. Ona göre ayarlarsınız. Şimdi malzemeleri ilave etmeye başlıyorum. İlk evvela kuru malzemelerimi ilave edeceğim. Yarım bardak unumu koydum. Bir yemek kaşığı toz şeker. Bir paket kabartma tozu. Bunları şöyle bir karıştıralım. Ondan sonra bir adet yumurtamız, bir su bardağı süt, bir su bardağı ayçiçek yağımız ve bir su bardağı da sıcak suyumuz. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Yarım su bardağı kadar daha su ilave edelim. Biraz katı oldu. iki adet pırasamız, bir adet havucumuzu zeytinyağında soteledim. Şimdi içerisine ilave ediyorum.
Evet. Hamurumuz hazır. Şimdi tereyağıyla yağlamış olduğum kalıbımı alıyorum. Fırın kabımı ve hamurumu ilave ediyorum. Hamurum hazır. Ee, ben ekmek olarak yaptım. Sizler tuzlu kek olarak yapmak isterseniz üzerine çörek otu da serpebilirsiniz. Şimdi yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırına yolluyorum. Pırasalı, havuçlu mısır ekmeğimiz hazır. İçini de şöyle görelim. Biraz sıcak, o yüzden hepsini kesmedim. Bence gayet güzel oldu. Şu şekilde daha dumanı üstünde dedikleri tabirden dumanı tutuyor. O yüzden hepsini kesmedim. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Videomu beğenirseniz sevinirim. Ve bu arada kanalıma da abone olursanız beni mutlu edersiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle hoşça kalın.